Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Bütün e, uçum kuşlarının hepsini çıkardım. İki tane bir beyazımız vardı, hatırlarsanız yürüyemiyor diyordum. Bakın o da artık yürümeye başladı. Geziyor, dolaşıyor, yemiyor. Şu geçenlerde bir kedi saldırısına uğramış arabam vardı. O. Şu da dün e, bir önceki videoda, yani sizin bir önceki izleyeceğiniz videoda e, bir tane yavrunun kursağında bir problem vardı. Videonun ortalarına doğru görmüşsünüzdür, belki görebilirsiniz. Problemi ben e, anlatmıştım size nasıl çözümüne ulaşacağınızı. Kuşun kursağında hava vardı, tamam mı? Biz havayı aldık. Yerine bakın bugün annemiz çok güzel bir şekilde mama kusmuş. Bu yavru çıkmamıştı. Tam diğerini de göstereyim size. Diğerini hatta daha tıka basa doldurmuşlar. Şu şekilde. Bakın full maya. Bakın burası göbek bağı. Yumurtadan siz erken çıkartırsanız bu yavruyu büyük problem yaşarsınız. Aynen. Ölmemesi için elimizden geleni yaptık. Şimdi annenin altına tekrardan güzel bir şekilde koyacağız. Tamam mı? Anne elimizi ısırıyor var ya, acayip acıtıyor şu an benim elime. Kanatır yani. Bir, bir on dakika tutsam burayı deler. Oradan. Mahveder. Şimdi yeni çıkan bir yavru güvercine yapmanız gerekenleri size anlattım. Kontrol edeceksiniz. Şurada da yavrularımız var. Ne yaptınız? Bunların kafasını gene mi yediniz lan yoksa? Bunların kafalarının kenarlarındaki tüyleri kemiriyorlar. Evet, kemirmişler bak. <laughs> Tüyler sonradan geliyor. O yüzden. Hangisi yapıyor bilmiyorum. Bir hangisini yaptığını bilsem onu değiştiririm damızlığı da. Biri, biri yapıyor ama hangisi yapıyor? Bakın göğüs kemiği de gömme gerdirdiğim için kuruma yok. Kuşların kursakları az. Bunlar uçum kuşu olacağı için ona göre yemliyoruz dostlar. Dişiler erkekler hep orada. Bakın yavrular nasıl şımarıyor. Hatta bunlara var ya banyo bile versek çok güzel olur. Yarın bir şey yapalım ya. Bugün böyle var ya. Bunlar full dışarıda gezsinler böyle. Oo, takılın öyle. Daha damızlıkları da açayım. Onlar da çıksın diyeceğim de. Kalsınlar, boşver ya. Onlara bir yem verelim. Üretimhaneyi gördünüz. Asıl damızlıklarımız. Orada, oradan yavru alıp burada uçuruyorum artık. Bu şekilde damızlıkları getirmeyi düşünmüyorum. Yaz kış dursunlar orada. Orayı zaten onun için kiralamıştım. Hani yaz kış oradan yavru alayım, burada da uçurayım diye. Böyle az az yem verelim. Tamam. Dün yem vermemiştim şu takıma. O yüzden yavruya tam bakmamışlar. Siz de yeni çıkan kuşlarınız oldu mu direkt yemleyin şöyle. Ha.
Tamam, yeter bu kadar. Bir avuç da şunları atalım. Ay la yılların dolabı la. <laughs> Adam buzdolabı şeyinden diyor. Bu buzdolabı değil, buz-, e, mutfak dolabı değil arkadaşlar. Ön taraftaki kapaklar mutfak dolabı. Yan taraftakiler şey, ben bunu mutfak dolabına göre bir iskelet yaptım, tamam mı önce? İskelet dediğim bak şurada, e, beşe beşler var bak. Görüyorsunuz mu arada? beşe beşler var. beşe beşlerden bir iskelet yaptım. İskeleti de komple kapattım. Sonra havalandırmasını da ona göre ayarladık. Normalde bunun havalandırmasını mesela şu taraftan da yapabilirdiniz ama buradan rüzgar geldiği için tamam, ben buradaki havalandırmaya bak. Bir başa yaptım burada havalandırma. Bir de bunun şurasında var. Burada var. Bu telin üstüne bir tel daha attım. Kalın tel. Bu plastik tel. Bu sineklik yani şu. Şu teli niye attım? Kediler geliyor tırnağıyla bak şurayı ne yapmışlar bak. Bunlar hep kedilerin tırnak izi. Şunlar var ya bak bak. Bak burayı yırtmışlar hatta. Buraya yeni bir tel almam lazım. Bu demir tel. Bu da demir sineklik. Ama kedi buradan ine çıka ine çıka ne yapmış? Burayı mahvetmiş. Şurayı bile açtırmış bak şurayı. Çırmaklıyor. Buraya geliyor. Şuradan yırtmaya çalışıyor. Oradan tırmaklıyor. Üstüne atlıyor falan. O şekilde saldırı düzenliyor. İnce bir tel alır. Benim dükkanda vardı aslında. Atmayaydım iyiydi ya. Buraya getirdim keşke. Belki hala ol- olabilir. Var olabilir yani. Bakarız. Dükkanımda vardı. Şimdi tek tek kuşları dürtelim. Bir kontrol. Kalite kontrol yapalım. Hangisinin ne kıvamda olduğunu görmek için. Hem ben bu kalite kontrolü yaparken sizler de şahit olursunuz. Erkek ne yapıyor? Bak dişiyi kovalıyor. Bak. Kuş bayağı bir metre zıpladı daha dürtmeden. Bak yavaş çıkıyor bak. Çıkma süratlerini görüyor musunuz dostlar? Bak. Şu bayağı bir uçan kuş. Gördün mü? Sürati. Yani bu, bu hareketten bu kuşun bir on beş dakika uçtuğunu ben anlıyorum. Bir de şimdi ondan bir tık aşağı olan bir yavruyu uçurayım. Yeni uçanlardan. Şunlar zaten taptaze de onlara <laughs> anlarsınız direkt. Şunlar daha bak yeni turlayacak bak. Onlara dürtüyorum, hiç alakası yok. Bir de onun kardeşi var bak bu. Ona dürtelim. Ona nasıl bir tepki verecek? Alanda. Bak. Bu da hızlı süratli. Yani yavrular yavaş yavaş oluyor. İyi. Kanat sesleri yerinde. Bak bu daha yeni uçacak. Aradaki farkı siz anlamıyorsunuz da ben anlıyorum ya. Ben bakın yani gerçek sadece <laughs> bu söylediğimi gerçekten kuş uçuranlar anlar. Sürekli yavru kovalayanlar anlar. Şu kuş da zaten felaket bir şey olacak herhalde. Bir başlataydık.
Bir de var ya, bu kuşun şu hareketinden ne anlıyorum ben biliyor musun? Çok hızlı deparlı bir kuş olacak. Gelecek bak ben sana söylüyorum. Seferini de söylüyorum bak direkt. Başlarsa on saniyede çıkacak bu yirmi metreyi. Çok hızlı oynayacak. Çünkü kuşlar ben <laughs> yıllardır besliyorum. Kendi kuşumun suyu, hoy, suyunu huyunu biliyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Heh, şu kuş mesela, tamam mı? Bak hiç uçmadı daha. Belli etmez ama mesela şunun kadar uç olduğu zaman bu şekilde uçarsa, şöyle kaldırdığım zaman yine o kadar da değil, yine sert uçuyor da. Bu daha taze yavru arkadaşlar. Şuraya gitse gelemez. Hiç görmedi, sağ solu bilmiyor. Bak oğlum. Bak bebeğim. Bak heyecanlı bayağı. Demek ki bunu da atıp uçurtmamız lazımmış. Biraz daha yol vermemiz lazımmış. Bu biraz kendine mesela buradan ne, neye bakıyorum ben şimdi? Kuşlar hani sefere geldiğinde kendini askıya alır mı? Ya da ne bileyim nasıl sefer yaparlar? üç aşağı beş yukarı onu tahmin etmeye çalışıyorum. Şurada on dört kuyruk lan herhalde. Kuyruk araları çok sık ha. Bak bunun ben bu kuyruğunu bir sayayım bakayım bir. Vallahi. Şimdi benim kuşlardan on dört kuyruk atmaya başladı dostlar. Beyaz yavrular hep on dört kuyruk. on dört on üç kuyruk. on üç kuyruğu belki yanlış saymışımdır. on dörttür. Onu tam hatırlamıyorum ama beyazlar hep on dört kuyruk. Sen dükkandaki beyazlar da on dört kuyruk gelen yavrular. Şu Arap'ı da uçuracağım. Arap da bir kendine gelsin. Şu Arap da uçacak. Şu bana ayrılacak. Şu damızlık dostlar. Abi bunda ne gördün de? Bir şey görmeme gerek yok ki oğlum. Yıllardır görüyorum zaten. Hayvanın rengi en eski soylardan gelme diye ayıracağım. Ana damızlıkları bunlara. Benim kuşların ana damızlıklı renkleri buydu. Ana ana tarafının. Baba tarafı da şu Araplardı işte. Araplarla şunlardan gelen bir tane şöyle gökbenekli vardı bak şöyle şu çubuğun ucundaki gökbenekli var ya. Eskileri bilir. İlk takipçilerim iyi bilir. Öyle bir gökbenekli takkalım vardı, gümüş kafa. Bir tane de Arap'ım vardı şöyle zümrüt. Arap da zümrüttü bayağı. Bunlara ne oldu? Arap kalp krizi geçirdi, öldü. Ana, anne de kanadı makaslı makaslı kayboldu. Burada bir seferler yapıyordu var ya. Yırtıyordu burayı. Akıl alıyordu işte. Ya zaman işte zaman. Ondan sonra oradan bize kalanlar bunlar. Nesil işte. Ben beslemesem bir nesil kaybolacaktı mesela. O hayvanların soyu nesli bitecekti. Yani yeni bir soy ürettik. Bakalım oradan devam edeceğiz. Şu alalardan da ümitliyim. Bunları şimdi dün uçurdum. Bunların kanatları ağrıyor şu an. Hamlama, hamlama yapıyorlar şu anda. İyice yavaş yavaş antrenman vereceğim. O hamlamalarını geçirdikten sonra da bir veririm fiyasko. İzleyin ondan sonra. Dün zaten hani önceki videoda görmüşsünüzdür. Bayağı bir yükseldiydi. Bugün uçurdum. Bina boyu üçüncü kata anca çıkıyorlar. Çünkü hamladılar dostlar. Kanatları ağrıyor büyük ihtimal. Hamlık ağrılarını atsınlar. Hamlıklarından sonra da güzel güzel uçururlar. Onlardan da bakayım iki, dört, beşli bir grup var şu an onlara.
Ee, devam eden. Onlardan hariç şu var bir. Şunlar da ikili grup olacak. Şu Arap'la ikisi. En son sökülen bunlar olacak. Bak, ilk sökülen bu. Şu. Bak, ilk sökülen bu olacak. Tamam mı? Sonraki sökülen şu olacak. Şu. Bu geç açılır. Bunlar zaten iki kardeş. İlk şu açılacak. İlk şu sökülecek. Sonra şu sökülecek. Geç açılan her zaman daha iyi olur diyorlar ama bilmiyorum. Bunlar da şunlarda ne olacak bilmiyorum. Bunlar bak şu biraz daha uzun sallı. Şu biraz daha kısa. Bu erkek tahminim, şu dişi. Gezele diyormuşları. Beyazlarda neler oluyor neler bitiyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Beyazları havada seçemiyorum ya. Havadayken hangisi oynuyor hangisi oynamıyor bilmiyorum. Beyazları en son ne zaman seçebilirim? Buraya geri indiğimde takla vuruyor ya. Ya öyle seçerim ya da kuyruklarına işaret koyarım. Anca öyle seçebilirim. Yoksa beyazlar havada seçilmiyor. Hangisi hangisiydi diye. Oynama stilinden bir biliyorum. Bir tanesi var, bir dişi var şu. Şu iki iki çeviriyor. Bir şunu biliyorum. Şunlardan bir tanesi bir takla çeviriyor da hangisi çeviriyor bilmiyorum. Biri dikilip bir takla çeviriyor. Karışıyor işte. Mesela şu beyaz var. Şu beyaz da ne yapacak hiç bilmiyorum şu beyaz. Şu beyazın akıbeti belirsiz. Bu erkek de işte taklayı çevirdi. Bunu da var ya bir yumurtaya yatırsam çok güzel şeyler olacak da tam yumurta kıvamında. Kızdı baksana. Yerde kuş oldu mu? Yoktu. Bu daha havayı başladı. Tam oturtmadı. Bir ara bir sıkıladıydı. Yok. Baba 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 baba. Olacağınız siz olacağınız. Bir on beş yirmi güne bunlar da uçar. Bunlar da olur. Bakalım. Kısmet. Evet dostlar. Bu videomuz da bu kadar. Uçum kuşlarını sizlerle paylaştım. Kendim kontrol edecektim zaten böyle. Kovamlarına falan bakıyorum böyle. Dürtüyorum. Bakıyorum. Şuna, şuna bir dürtelim. Bizim hazır. Yıllardır uçurduğum. dört yaşında mı ne bu? Gavur. Asla gevşemez. Asla. İşte bu da bak mesela bunun şunun ee, yavrusu. Bu bundan gelme. Erkek. Bunun mesela aynı bunun hareketlerinin aynısı mesela. Gençken bu kuş da böyleydi, tamam mı? Aynı böyle oldu. Ondan sonra bir yavruya yumurtaya kusturdum. Ondan sonra felaket olduydu. Buna uygun dişi yok şu an. Hepsi yavru baksana. Bir tane dişim yok. Hep yavru, hep yavru. Bir tane dişi olsa öylesine yavru alırım mesela. Fark etmez. Beyazlardan da olsa olur. Hem beyazın kızgınlığını alırız. İşte oyun kuşunun böyle bir özelliği var ya. Yavru almadan kuştan, kuştan performans beklemiyorsun dostlar.
Bir de e, bu arada bu kuşun normalde oynaması gerekiyordu. Niye şu anda böyle kızgın? Ben askerden geldiğimde bu kuş kanat kuyruğunu dizmişti. Bakın şu an kuş kanat kuyruğunu dizi, dizmiş bir halde. Ben ekeliğine uçurdum. Hiçbir kanat eksiği yok. Normalde kuş uçuran bir arkadaş bilir. Bu kuşun beşinci fekteyken taklayı çevirmesi lazım. Sonra ilk son üçe kadar seferini izlememiz lazım. Ondan sonra üçteyken kanatlarını makaslayıp eşe atmamız gerekiyor bunu. O üçteyken. Son üç kuyruktayken. Ha çevirdi de zaten. Bak nasıl atik pratik. Gördün mü? Aynı annesi gibi. Annesi böyle geliyordu, tak tabanı bir koyuyordu gidiyordu. O yüzden ona uygun bir eş bulmam lazım. Dişi anında onu eşleyip hem bir yandan yavruya baktırıp bir yandan da her gün uçurmam lazım. Ama geç kalıyorum işte. Yapamadım. Denk getiremedik. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.